Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyiz. Üst kata çıktım. Buraları temizleyeceğim arkadaşlar. Süpürgeyi falan çıkardım. Daha sonra Miray okuldan gelince köye gideceğiz annemlere. Babam gelecek, alacak bizi. Dünkü videomda patlıcanlı bir fırın yemeği yapmıştım arkadaşlar. Onu pişiremedim. Şöyle iftara yarım saat, bir saat kala bir yere davet edildik. O yüzden yemeğim öylece kaldı. Üzerine streçleyip dolaba attım arkadaşlar. Bugün de eşim işte yemeği orada yiyecek. Akşam iftardan sonra gelecek. O yüzden ben de bugün yemeği alıp annemlere gideceğim. Orada hep birlikte iftarımızı açacağız Allah izin verirse. Onun öncesinde buraları bir temizlemem gerekiyor. Buraları süpüreceğim. O zaman ben buraları halledeyim arkadaşlar. Videoma böyle bir açılış yapmak istedim. Videomun devamında görüşelim. İşlerimi bitirdim. Evi toparladım. Birazdan köye gideceğim. Dediğim gibi babamı bekliyorum. Yolda, köyde kısım kısım çekimler yaparım sizlere. Aynı zamanda akşam yemeği hazırlığımızda da çekimler yapar. Videomu eklerim. Bu arada sizler nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Keyifleriniz nasıl? Oruçla Ramazanlarınız nasıl arkadaşlar? Zorlanıyor musunuz? Yoksa kolay mı geçiyor? Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah hepimizin tuttuğu oruçları, yaptığımız ibadetleri kabul etsin inşallah.
Ben köye geldim arkadaşlar. Yemek hazırlığına geçtik. Buraya sobanın fırınına da yemeğimizi sürdük. Pişmeye bıraktık yani. Böyle bu şekilde. Burada da annem çorba yapmış. Yoğurt çorbası. Ben de birazdan salata yapacağım. Salata malzemeleri yıkandı. Burada malzemelerde salatayı yapacağım. Salatayı yapmadan önce de size bir göstermek istedim yemeği, çorbayı falan. Biraz da pilav var. İşte onlarla bugün iftarı burada geçireceğiz arkadaşlar. O zaman hazırlıklara geçelim. Videomuzun devamında görüşelim.
Eline sağlık, muhteşem. Niye kesmedin? Afiyet olsun. Ama kesmen lazım, alman lazım, tıraşlaman lazım orayı. Kıskanıyorlar benim lezzetlerimi. Kıskanıyorlar.